Arkadaşlar bu part iki.
İki. Ve oyunumuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar burada bu bölüme geldiğinizde istediğiniz gibi spor yapabiliyorsunuz karakterinize bak. Mesela şunun gibi arkadaşlar. Böyle bu kare, kareye bir sürü basa basa böyle böyle bir sürü yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben biraz spor yapmak istiyorum.
Onun gibi. Onun gibi. Arkadaşlar burada is, is, insanlarla konuşabiliyorsunuz. Hadi Ege gel.
Tamam.
It's none of your business. Now get out of here.
Arkadaşlar bu sahnede dövüş öğretiyorlar size.
You looking for trouble?
İlk player ikiye, yani bu karakteri oynayan böyle dövülüyor ama sonradan ben de gelip onu onunla beraber o kataküt yapıyoruz onları.
Aa, polisler geldi. Gelip onları yakalıyor.
İşte bunun gibi arkadaşlar bak tam da bu sahnede kareye basın diyor. Aniden basamazsanız onu dövemiyorsunuz. O size yumruk atıyor. Üçgene basıyorsunuz burada. Kare, kare. Bu kadar. Şimdi sahne ikide. Siz basarsanız da bir şey olmuyor arkadaşlar. İlla öbür kol basmalı. Üçgen, kare. İşte arkadaşlar burada kare, kare, üçgen, kare, kare, kare,
Bu arada arkadaşlar üçgende savunma.
üçgen, kare. Burada susalım bence artık. Artık biliyorsunuz arkadaşlar. Siz artık oynarsınız.
Yani öğrene öğrene yaparsınız.
Bunun gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Polisler geliyor, size bir şey yapmıyor. Bu insanlara
Başlattı ve onlar bizi dövdüğü için onları tutuklayacak.
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on!
You better watch your back.
You!
ilk defa burada tanışıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda tam da burada tanışıyoruz. Arkadaşlar burası da yemekhane. Buradan e, player bir, yani benim kolumdaki, yani bu adamı oynatanlar gidip buradan yemek alıp yiyebiliyorlar. Burada o adamları yolu kapadığını görüyor. Benim karakterim de yani player birde gidip yerine oturuyor. Arkadaşlar buraya oturup yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar konuşmayı kesemem. Niye? Çünkü bunu konuşmaya kesersem gidebilirim.
Arkadaşlar burada dövebiliyor arkadaşlar.
Şimdi kardeşim de yemek almaya giderken şuradaki kaba reis geliyor.
Kapıda isterken.
Is that it? Yeah.
Bakın arkadaşlar benim ekranımda kalktı gidiyor. Burada player iki kesinlikle şu kare şuna basmalı. Şu kareye bir sürü basmalısınız. Basamazsanız ve arkadaş yani player bir gelene kadar basamazsanız kaybediyorsunuz. Oyun tekrardan başlıyor. Böyle arkadaşlar şu an dövüyoruz onları. Oo, keltoş. Neyse arkadaşlar geliyorsunuz burada. Geri doğru gidiyorsunuz. Bir yandan e, orada kar, ateş etme basan şeye yani şuna çıkan şeylere basıp at, atıyorsunuz onların. Bak mesela bunu yaptığında biraz daha oyalanıyorlar. Bak şimdi şurada yapıyor. Şu tarafa gidiyorum. Tavaya attım. Attım.
You know she never get bored.
Şunu da atabiliyorsunuz.
Cut you. Slice him up.
Tam da burada polisler yetişiyor arkadaşlar. Ama diğeri onlara vuruyor. Arkadaşlar yeni bölümünde gösterip işte burada da şu arkadaki gördüğünüz adamın şeyini alıp kaçacaksınız. Ve video bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Sizinle e, hapisten kaçmaca yani A Way Out'u oynadık. Sizinle beraber lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.